Aferin sana be. Aferin. Aferin sana be. Aferin. Arkadaşlar, yine başımızın belası geldi bakın. Allah seni var ya. Kuşların içinden geçiyor arkadaşlar. Bakın kuşları nasıl kovalıyor. Sabahtan beri vura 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 elimi parçaladım. Evet, Arap gitti. Arap yavruyu aldı. Bakın arkadaşlar, bakın. Kuşları nasıl kovalıyor bakın. Bak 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 bak. Vallahi kuşları mahvetti arkadaşlar. Kuşların içinden geçti, alamadı. Bu nedir böyle ya? Vallahi yine geliyor. Araba doğru gidiyor. Arap yavru uçuyor inşallah. Arap yavru gelir. Evet, Arap yavru geliyor. Arkadaşlar bakın yine daldı. Böyle bir şey yok ya. Şuna bakın ya. Allah Allah. Bu nedir böyle ya? Bak arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bir bakın ya.
Şşş. Arap yavru da imleyiciye tuttu. Arap yavru gel buraya bak, kaptıracak kendini ya. Zorla kendini kaptıracak ya. Ya böyle bir kabus yok ya arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir durum yani. Of. Vallahi hepsinin içinden geçti arkadaşlar. Hepsine tek tek saldırdı, alamadı. Bir tanesine vurdu herhalde, tüylerini döktü biraz ama. Elimizi de parçaladık. Şeyle, kürekle. Kürekle şu şeye vuracağım diye burayı da kırdık. İşte kuşçuluğun şeyi bu arkadaşlar. Cilvesi bu. Ya böyle bir şey yok ya. Hiç utanmaz arlanmaz. Direğin üstüne kadar geliyor. Bağırıyoruz çağırıyoruz da bırakmıyor arkadaşlar. Görüyoruz. 4 sefer Arap'ın içinden geçti vallahi, yemin ediyorum. Çok şanslısın bugün. Feleğin çemberinden geçti arkadaşlar. Neyse ki çok şükür vermedik. Arkadaşlar yayını burada kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Kabus yine geldi. Mahalleye duman attırdı arkadaşlar şu anda. Bakın yine dalacak şimdi. Biraz sonra şurada geçen video çektiğim yerde kuş almıştı. Orada yine şu anda 3 tane kuş uçuyor. Hani videonun sol tarafına doğru evet gidiyor. Oraya doğru yine kapatıp hamle yapabilir. Orada 3 tane yüksek kuş uçuyor. Bugün almadan gitmeyeceğim diyor. Kesinlikle karar vermiş arkadaşlar. Bayağı aç hayvan. Bizim de yavrularımız uçuyordu. Tam son anda indirdik ama kazasız belasız. Şöyle yavrularımızı açalım, onlar da gelsinler. Şşt, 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 şşt.
Bir tane de kanatsız bir kuş gidiyor ama büyük ihtimal atmacadan dolayı ürkmüş olabilir. Çünkü şu karşı kavakların orada bayağı bir kovaladı kuşları. Bu dün kuş alan komşunun kuşu alan atmaca arkadaşlar. Belli ki bu buranın artık belası olacak. Herkese fırsat vermeyecek arkadaşlar. Çünkü çok yarım saatin içinde en az bu etraftaki 9-10 kuşçunun kuşuna saldırdı. Bizimkileri de bayağı bir kovaladı, duman attırdı ama çok şükür kaptırmadık. Acemi herhalde yeni yetişmiş bir kuş olabilir. Çünkü hani o kadar hamle yapıyor. Devredeki kuşu bile alamadı. Arabı gördünüz. Takla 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 o kuşu bile alamadı. Büyük ihtimal acemi. Usta bir avcı olsa zaten aç akşamüstü bu kadar ben saldırgan bir atmaca daha görmedim. Büyük ihtimal acemi olduğu için tam avlanmayı bilmiyor, tam tutamıyor. Devredeki kuşu da tutamıyorsa bir atmaca aç karnına demek ki acemi.